Ya size kıtanın keşfinden 300 yıl önce çizilmiş, yasaklanmış bir harita olduğunu söylesem? Buzun altında ne olduğunu gösteren bir harita. Size dünyanın sonunda her şeyin donduğu bir kıta olduğunu söylediler. Keşfedilmemiş, ıssız ve buzdan ibaret. Ama ya bu buz sadece bir kıtayı değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük sırrını örtüyorsa? Antarktika'nın o meşhur buzdan duvarlarının yıkıldığını bir anlığına hayal edin. Altından neyin çıkacağını sanıyorsunuz? Sadece donmuş kayalar mı? Size bugün o buzun altındaki kadim sırrı, o yasaklanmış haritaların fısıldadıklarını anlatmak için buradayım. Çünkü asıl soru Antarktika'da ne olduğu değil, bizden neyin saklandığıdır. Resmi anlatı basittir. Antarktika 1820'de Rus kaşifler tarafından teyit edildi. Buzla kaplı, yaşama elverişsiz bir kara parçası. Ama bu basit, neredeyse sıkıcı hikayede akla sığmayan, rahatsız edici bir şeyler var. Şimdi bir düşünün. İnsanlığın en gelişmiş uydu teknolojisine, buz delici radarlarına rağmen bu devasa kıtanın sadece %1'i buzdan arınmış durumda. Yüzeyinin altındaki gerçek topografyayı haritalamak 21. yüzyılda bile inanılmaz derecede zor bir görev. Peki nasıl olur da yüzlerce, hatta binlerce yıl önce yaşamış haritacılar bu kıtayı buzsuz haliyle akıl almaz bir kesinlikle çizebilmişlerdi? Bu sorunun cevabı bildiğimiz tarihi temelinden sarsacak kadar güçlü. Her şey belki de tarihin en garip belgelerinden biriyle başlıyor. Karşınızda Osmanlı amirali ve haritacısı Piri Reis'in 1513 yılında ceylan derisi üzerine çizdiği o meşhur dünya haritası. Yüzyıllarca Topkapı Sarayı'nda saklı kaldıktan sonra 1929'da yeniden keşfedildi. Harita, Güney Amerika'nın kıyılarını şaşırtıcı bir doğrulukla gösteriyor. Ama asıl anomali haritanın en alt kısmında yatıyor. Bakın, haritanın en güney ucuna bakın. Bugün Kraliçe Maud toprakları olarak bildiğimiz Antarktika kıyı şeridini gösteriyor. Ama bir tuhaflık var. Bu kıyı şeridinde buz yok. Bu nasıl olabilir? Piri Reis bu kıtanın resmi keşfinden tam 307 yıl önce kilometrelerce kalınlıktaki buzun altında ne olduğunu nereden biliyordu? Bu sorunun cevabını Piri Reis'in haritanın kenarına düştüğü notlarda bulabiliriz. Amiral haritasını tek bir kaynaktan değil, aralarında Büyük İskender döneminden kalma, İskenderiye Kütüphanesi'nden kurtarıldığına inanılan çok daha eski, kadim haritaların da bulunduğu 20 farklı kaynaktan derlediğini yazmıştır. Yani Piri Reis kendisinden binlerce yıl önce çizilmiş bir bilgiyi kopyalıyordu. Bu durum tarihçi ve Profesör Charles Hapgood gibi birçok araştırmacının dikkatini çekti.
Hapgood, ömrünün yıllarını bu gizemli haritaları incelemeye adadı. ABD Hava Kuvvetleri'nin Stratejik Harita Biriminin yardımıyla yaptığı uzun analizler sonucunda 1958'de o sarsıcı kitabını yayınladı. Eski Deniz Krallarının Haritaları. Hapgood'un hipotezi şuydu. Piri Reis haritasındaki Antarktika tasviri o kadar doğruydu ki, bu ancak kıta buzla kaplanmadan önce gelişmiş astronomi ve denizcilik bilgisine sahip unutulmuş bir medeniyet tarafından çizilmiş olabilirdi. Bu medeniyetin milattan önce 4000'lerden bile önce var olduğunu öne sürdü. Bu, ana akım tarih için kabul edilemez bir sapkınlıktı. Hapgood'un teorisine göre yaklaşık 12.000 yıl önce gerçekleşen bir yer kabuğu kayması sonucu Antarktika bugünkü kutup konumuna kaymış ve hızla buzla kaplanmıştı. Bu teori Albert Einstein tarafından da ilgiyle karşılanmış, hatta Einstein Hapgood'un kitabına bir ön söz yazarak teorinin bilimsel olarak dikkate değer olduğunu belirtmiştir. Düşünebiliyor musunuz? Einstein bile bu gizemin arkasında yatan potansiyeli görmüştü. Ve Piri Reis yalnız değildi. O, kayıp bir kütüphaneden gelen fısıltıları duyan tek kişi değildi. Bu da 1531 tarihli Oronteus Finaeus haritası. Finaeus döneminin en saygın matematikçilerinden biriydi. Haritası Antarktika'yı bütün olarak gösteren ilk modern haritalardan biridir. Ve gösterdiği şey kelimenin tam anlamıyla imkansızdır. Sadece kıyı şeridini değil, kıtanın iç kısımlarını, dağ sıralarını ve buzun altındaki nehir yataklarını gösteriyor. Yıllar sonra 1958'deki Uluslararası Jeofizik Yılı'nda yapılan sismik araştırmalar, buzun altındaki kara parçasının Finaeus'un haritasıyla ürkütücü derecede benzer olduğunu doğruladı. Peki o zaman gerçek ne? 16. yüzyılda bir haritacı kilometrelerce buzun altını gören bir teknolojiye mi sahipti? Yoksa elinde bizim varlığından bile haberdar olmadığımız bir kaynaktan gelen paha biçilmez bir miras mı vardı? Liste devam ediyor. Gerardus Mercator, modern haritacılığın babası sayılan adam. O bile 1569'daki haritasında Antarktika'nın bazı bölgelerini buzsuz olarak tasvir etti. Bu büyük ustalar neden bize anlatılandan tamamen farklı bir güney kutbu çizip durdular? Acaba onlar tarihin bir noktasında kasıtlı olarak unutturulan bir gerçeği mi biliyorlardı? Bu durum bizi rahatsız edici bir soruya getiriyor. Eğer binlerce yıl önce Antarktika'da yaşam varsa bu medeniyete ne oldu ve kanıtları neden bugün bu kadar zor bulunuyor?
Graham Hancock gibi araştırmacılar, Tanrıların Parmak İzleri gibi kitaplarında yaklaşık 12.800 yıl önce dünyaya çarpan bir kuyruklu yıldızın neden olduğu ve Genç Dryas olarak bilinen felaketin bu kayıp medeniyeti ve kanıtlarının çoğunu yok ettiğini öne sürüyor. Bu felaket dev tsunamiler, ani iklim değişiklikleri ve kitlesel yok oluşlarla sonuçlandı. Antarktika'yı donduran ve o medeniyetin kalıntılarını kilometrelerce buzun altına gömen de belki de bu olaydı. Yani aradığımız kanıtlar aslında hep gözümüzün önünde ama ulaşılmaz bir derinlikte olabilir. Ancak modern çağda Antarktika ile ilgili gizemler sadece eski haritalarla sınırlı değil. Aslında en tuhaf olaylar 20. yüzyılda yaşandı.
1938 Nazi Almanyası Antarktika'ya gizemli bir keşif gezisi düzenledi.
Amaçları balina avcılığı için bir üs kurmak ve bölgede hak iddia etmekti. Kraliçe Maud topraklarının bir bölümünü işgal edip adını Yeni Şvabya koydular. Ama birçok araştırmacıya göre Nazilerin asıl amacı çok daha derindi. Kayıp Ari ırkının kökenlerini, vril enerjisi gibi mistik güçleri ve hatta kıtanın içinde buzun altında sıcak su mağaralarıyla dolu gizli bir dünya olan Agartha efsanesini aradıklarına dair güçlü teoriler var. Bunlar birer komplo teorisi gibi görünebilir ama Nazilerin okültizme ve alternatif tarihe olan saplantılı ilgisi tarihi bir gerçektir. Antarktika'da ne buldular ya da ne bulduklarını sandılar? Bu sorunun cevabı savaşın kaosu içinde kayboldu. Ama hikaye burada bitmiyor. Savaş bittikten hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri sahneye çıktı.
1946'da Amiral Richard E. Byrd liderliğinde tarihin en büyük Antarktika seferi düzenlendi. Highjump Operasyonu. Resmi amaç askeri personeli soğuk iklim koşullarında eğitmek ve bilimsel araştırmaydı. Ama 13 gemi, bir uçak gemisi, çok sayıda uçak ve 4700 askeri personelden oluşan devasa bir donanma bilimsel araştırma için biraz fazla değil mi? Operasyon 8 ay sürmesi planlanırken sadece 8 hafta sonra büyük kayıplar verildiği söylentileriyle aniden sona erdirildi. Amiral Byrd'ün döndükten sonra Şili'de El Mercurio gazetesine verdiği iddia edilen ancak hiçbir zaman resmi olarak tam doğrulanmayan bir demeç var. Bu demeçte kutuplar arası bölgelerden inanılmaz bir hızla uçabilen düşman nesnelerle karşılaştıklarından ve Amerika'nın yeni bir savaş tehdidiyle yüzleşmesi gerektiğinden bahsettiği söylenir.
Bu demeç gerçek miydi? Yoksa savaş sonrası gerginliğin bir yansıması mı? Kesin olan bir şey var. O devasa filo Antarktika'da beklenmedik ve sarsıcı bir şeyle karşılaştı. Ve bu olaydan sonra Antarktika'ya karşı küresel tutum sonsuza dek değişti. Byrd'ün bir başka seferi olan Deep Freeze operasyonundan kısa bir süre sonra 1959'da Antarktika Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma kıtayı nükleer denemelerden ve askeri faaliyetlerden arındırarak onu bir bilim ve barış kıtası ilan etti. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama aynı zamanda kıta üzerindeki tüm faaliyetleri sıkı bir kontrol altına aldı. Bugün Antarktika'ya bağımsız bir araştırma gezisi düzenlemek neredeyse imkansızdır. Her adımınız antlaşmaya taraf olan devletlerin iznine tabidir. Bu antlaşma aslında kıtayı korumak için miydi, yoksa orada bulunan bir şeyi dünyadan gizlemek için mi? Peki bugün tüm bu gizem perdesinin arkasında ne var? Teknoloji geliştikçe perde yavaş yavaş aralanıyor ve gördüğümüz şeyler en çılgın teorileri bile destekler nitelikte. Son yıllarda uydular buzun altında gizlenen inanılmaz yapıları ortaya çıkarmaya başladı. Mısır'daki Gize piramitleriyle neredeyse mükemmel bir hizaya sahip, yapay görünüşlü piramit formasyonları. Buzun erimesiyle ortaya çıkan garip, merdiven benzeri yapılar. Hatta 2018'de NASA kıtanın altında devasa bir anomali, yani yer çekimini etkileyen gizemli bir kütle tespit ettiğini duyurdu. Bilim insanları bu piramit benzeri yapıların Nunatak adı verilen doğal kaya oluşumları olduğunu söylüyor. Yerçekimi anomalisinin ise dev bir asteroid kraterinden kaynaklandığını düşünüyorlar. Bunlar makul bilimsel açıklamalar. Ama bu kadar çok anomalinin tek bir kıtada toplanması insanı şüpheye düşürüyor. Daha da somut kanıtlar var. 2016 yılında bilim dergisi Nature'da yayınlanan bir araştırma, Antarktika'nın altında Teksas eyaleti büyüklüğünde sıcak su mağaralarından oluşan gizli bir dünya olabileceğini ortaya koydu. Bu mağaraların içindeki ekosistemler yüzeydeki dondurucu soğuktan tamamen yalıtılmış olabilir. Bu, Nazilerin aradığı o efsanevi iç dünya olabilir mi? Ya da daha önemlisi, bir zamanlar var olan bir medeniyetin sığınağı olabilir mi?
Ve belki de en sarsıcı kanıt buzun kendisinden geliyor. Bilim insanları buz karotları denilen derinlerden çıkarılan buz örneklerini inceliyor. Bu örnekler yüz binlerce yıl öncesinin atmosferini analiz etmemizi sağlıyor. Son yıllarda yapılan bazı analizlerde yaklaşık 12 bin yıl öncesine ait katmanlarda büyük bir yangın felaketini işaret eden ve nükleer bir patlamayla ilişkilendirilebilecek radyoaktif izotoplara rastlandığına dair iddialar ortaya atıldı. Bu iddialar bilim dünyasında hala çok tartışmalı. Ama eğer doğruysa bu o kayıp medeniyetin sonunun doğal bir felaketten çok daha korkunç bir olayla geldiği anlamına gelebilir. Piri Reis'in mürekkebinden Amiral Byrd'ün filosunun korkusuna, Charles Hapgood'un radikal hipotezlerinden buzun altındaki modern anomalilere kadar Antarktika bize sürekli bir şeyler fısıldıyor. Bize bildiğimiz tarihin eksik olduğunu, buzun altında unutulmuş, belki de kasıtlı olarak unutturulmuş bir bölümün yattığını söylüyor. Belki de o medeniyet insanlığın bilinmeyen bir ata ırkıydı. Belki de piramitleri, Stonehenge'i ve dünyanın diğer megalitik yapılarını inşa eden o gizemli ustaların ana vatanıydı. Belki de felaket geldiğinde hayatta kalanlar dünyanın dört bir yanına dağılarak bilgilerinin kırıntılarını Mısır, Sümer ve Maya gibi yeni medeniyetlere taşıdılar. Bu sadece boş bir spekülasyon değil. Bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan rahatsız edici ama mantıklı bir resim. Ve o resim bize kökenlerimiz hakkında öğretilen her şeye meydan okuyor. Peki şimdi ne olacak? Küresel ısınma bir gerçek. Antarktika'nın buzulları rekor hızda eriyor. O buzdan duvarlar binlerce yıldır mühürlediği sırları artık tutamayacak hale geliyor. Peki o duvarlar tamamen eridiğinde, o sırlar ortaya çıktığında ne olacak? Tarih kitaplarını yeniden mi yazacağız? Yoksa varlığımızı ve bu gezegendeki yerimizi tamamen yeniden mi sorgulayacağız? Belki de asıl korkmamız gereken şey buzun altından ne çıkacağı değil, o gerçekle yüzleşmeye hazır olup olmadığımızdır. Bir sonraki yolculuğumuzda tarihten tamamen silinen, Atlantis'ten bile daha eski kayıp bir kıtanın Mu'nun kanıtlarını araştıracağız.